Evet. Ankebut suresi ayet kırk altıyı okuyayım inşallah. Ankebut suresi ayet kırk altı. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tuca ve la tucadilu ahlel kitabi illa billeti hiye ahsenu. İllellezîne zalemû minhum ve gûlû âmennâ billezî unzile ileynâ ve unzile ileyküm ve unzile ileyküm ve ilâhunâ ve ilâhukum vâhidun ve nahnu lehu muslimun. وَلَا تُجَادِلُوا أَهْلَ الْكِتَابِ إِلَّا بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ أَحْسَنُ إِلَّا الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْهُمْ وَقُولُوا آمَنَّا بِالَّذ۪ي أُنْزِلَ إِلَيْنَا وَأُنْزِلَ إِلَيْكُمْ وَأُنْزِلَ إِلَيْكُمْ وَإِلَى وَإِلَٰهُنَا وَإِلَٰهُكُمْ وَاحِدٌ وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ. Evet. Ankebut suresi ayet kırk altı. Arapçasını okudum. Şimdi Türkçesini, Türkçe mealini okumaya gayret edeyim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Kitap ehli ile en güzel olan davranıştan başkasıyla mücadele etmeyin. Kitap ehli ile en güzel davranıştan başkasıyla olan davranıştan başka mücadele etmeyin. Ancak onlardan zulme sapanlar bunun dışındadır. Onlara şöyle deyin. Bize indirilene de size indirilene de iman ettik. Bizim ilahımız da sizin ilahınız da birdir ve biz ona teslim olmuşuzdur. Evet. Yani bütün kitaplar, işte Tevrat, Zebur, diğer bütün kitaplar, semavi dinlerin kitapları, biz hepsine iman ettik. Çünkü hepsi de Allah tarafındandır. Sizin ilahınız da bizim ilahımız da birdir. Kitap ehliyle en güzel olan davranışlar başkasıyla mücadele etmeyin. Ancak onlardan zulme sapanlar bunun dışındadır. Onlara şöyle deyin. Bize indirilene de size indirilene de iman ettik. Bize indirilene de iman ettik. Size indirilene de iman ettik. Bizim ilahımız da birdir. Sizin ilahınız da birdir. Bizim ilahımız da, sizin ilahımız da birdir. Yani aynı ilahtır, birdir. Başka ilah yok zaten. Allah vardır ve birdir. Ondan başka hiçbir ilah tanrı asla ve kata yoktur. Bunun, bunun dışında her şey Düşünce sapıtmıştır. Sapık bir düşüncedir. Öyle bir şey yoktur. Sadece sadece Cenab-ı Allah vardır. Ondan başka da hiçbir ilah yaratan asla ve kata yoktur. Sadece o vardır. Amenna ve sadakla. Biz sadece ona inandık ve ona teslim olmuşuzdur. Evet. Yani tevhid akidesinin temellerinden yani. E, tevhid akidesinin temellerinden. E, Müslümanlığın temellerinden. Evet. Sadece Cenab-ı Allah vardır. Ondan başka hiçbir e, ilah asla ve kata yoktur. Evet. Hmm. Evet. Sadakallahu lezim. Ya Allah. Bismillah. Evet.